Evet sevgili arkadaşlar, bize bir Türkiye haritası vermiş. Bakalım ne soruyor. Diyor ki aşağıdaki haritada Türkiye'deki volkanik arazilerden bazıları koyu renkte göstermiştir. Bakın volkanik arazi. Tamam. Bu arazilerde aşağıdaki kayaçlardan hangisinin yaygın olması beklenmez? Şimdi alanlarımız volkanik, işte Hasanlı, Erciyes, Melendiz. Sonra şurada Manisa'da hatta ne var? Kula tepeleri var. Şuradan başlıyor işte Ağrı Dağı, Tendürek, Süphan, Nemrut şeklinde devam ediyor. Şurada da Siverek'te de ne var? Karacadağ var. Şimdi volkanik bölgelerdeki kayaçlar. Şimdi volkanik bölgelerdeki kayaçlar arkadaşlar dış püskürük kayaçlardır. Tamam, genel bazda dış püskürük kayaçlar. Peki bu kayaçlar nedir? Ankara taşı olarak bildiğimiz andezittir arkadaşlar. Bunu da yazalım. Genel kültürel bilgi andezit. Mesela bazalt vardır. Obsidyen vardır. Parlaktır sevgili arkadaşlar. Yine trakit diyebiliriz. Tüf diyebiliriz. İşte sünger taşı diyebiliriz. Yani bunlar volkanik alanlarda çokça bulunur. Şimdi hangisi bulması beklenmez? Andezit var, bazalt var, obsidyen var, sünger taşı var. Kalker beklenmez. Kalker nerede beklenir daha çok sevgili arkadaşlar? Akdeniz yöresinde, yani şu bölgede kalkeri çokça görürsünüz. Doğru cevap ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Beğenip takip etmeyi unutmayın.